Selamünaleyküm arkadaşlar. Güzelyurt'ta sizlere Manastır Vadisi'ndeki Kömürlük Kilisesi'nin videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bulunduğum alan öyle güzel ki şu an. Yani geldiğiniz zaman pikniğinizi burada yapın arkadaşlar. Muhteşem güzelliğiyle kayaların, kanyonların arasında bakın arasında muhteşem güzelliğiyle hadi bakalım ana kameramı çevirere fazla bekletmeden Kömürlük Kilisesi'ne yol kat edelim. Şimdi göründüğü alan şurası arkadaşlar. Oraya kadar hem kuşların cıvıltasıyla hem öyle güzel çiçekler açmış. Artık o taraftan bu taraftan mı geçiş yaparım bilmiyorum. İki taraftan çıkış noktası var arkadaşlar. Şu an Kömürlük Kilisesi'ne yol kat ediyorum. O kadar güzel ki arkadaşlar burası. Geldiğiniz zaman bu çaylık bir alan. Bakın. Tam piknik alanı arkadaşlar. Yemyeşil. İnanın bu sene Haziran ayında Nisan ayını yaşattı Cenab-ı Hak. Burası biraz zor çıkılan nokta ama burada da çok güzel çiçekler açmış. Sizlere dereden geçiyorum. Bakın buradaki çiçeklerin güzelliğini sizlere zoomlayın. Bakın arkadaşlar. Lacivert, mor, artık bütün renkler hakim arkadaşlar. Gelin biz bu taraftan çıkmayacağım. Biz şuradan dereden az da olsa suyumuz akıyor arkadaşlar. İnşallah birkaç kuyu daha vururlarsa buradaki söğütler de ıslah edilirse, bana kızıyor mu bilmiyorum bu söğüt ağaçları da. <laughs> Çok su tükettikleri için arkadaşlar. Maddi geliri getirisi hiç yok bize şu an. Kuşlara ve oksijene faydası var arkadaşlar. Ama maalesef bize su ihtiyacı çok önemli olduğu için buradan patika bir yol var. Kiliseye çıkılan. Burayı tercih ettim arkadaşlar. Biraz kolay burası. Bakın muhteşem yükseklik var burada kayalarda. İnanın çok yüksek. Bu vadi Sivrihisar'a yani Kızıl Kilise'ye kadar gidebilirsiniz arkadaşlar. Sivrihisar köyünden Kızıl Kilise var. Yürüyüş yaparsınız arkadaşlar. Bir sürü kalorinizi yakarsınız. Zayıflamak için birebir. Oh, soluğu aldım. <laughs> Yoruldum. Bisikletle geldim arkadaşlar.
Bakın vadi muhteşem. Şimdi şuradan yol var arkadaşlar kiliseye. Güllerin arasından. Evet. Oh. Kömürlük Kilisesi'nin alanına çıktım arkadaşlar. Bakın dıştan burada güller de açmış. Burada işaretler var ama çözmüş değilim arkadaşlar. Daha önceden burada bir yapım vardı. Burası odanın içine mi geliyordu bilmiyorum. Kaya mezarlar var burada. Bakın. Her kilisenin işaretler var haliyle buralarda. Şimdi üst katına doğru çıkış yapacağım. Önce eteğinde bir gezelim kilisenin. Oh, yoruldum. Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın. Kilisenin kaç kat olduğunu tahmin edelim. bir, iki, üç kat arkadaşlar. En üst katına e, benim tahminim arkadaşlar burada bir yerleşim yeri daha varmış. Buradan da şu kapıdan da odama çıkılıp o ev, e, evin içerisinden geçiş varmış arkadaşlar. Çünkü niye öyle bir şey düşünüyorum? Buradaki alan sanki büyük bir alan. Burada da kesme taşlar var bakın. Uçunca buraya kesme taşlar buraya dökülmüş arkadaşlar. Sizi fazla bekletmeden yan tarafından başlayalım. Burada tarihçesi var arkadaşlar. Videomu durutup zoomlarsanız okursunuz. Gelin bakalım. Şuradan bir geçiş var. Nereye gidiyor bir bakalım. Evet, büyük bir odaya çıkış yaptım arkadaşlar. Bu odada sadece şeyler var, takalar var. Ee, aynı zamanda flaşımı da açayım. Yaşam alanı için tahminim şuralarda yataklarını koyuyorlardı arkadaşlar. Buradan çıkıyorum. Şimdi diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Sizi fazla bekletmeden kiliseyi girişi buradan ama kaya mezar var arkadaşlar, bakın burada. Kazmışlar defineciler. Burada bir daha yaşam alanı var. Geldiği zaman kiliseye tahminim hayvanlarını buralara kapatıyorlardı. Rahatça ibadetlerini ediyorlardı arkadaşlar. Buradan da çıkıyorum.
Arkadaşlar kilisenin kapı girişi buradan bu şekilde, şu an haç işaretleri var. Gelin beraber kiliseye giriş yapalım. Bakın burada öyle bir mimari var ki arkadaşlar. Gerçekten çok muhteşem güzel kayaya şekil vermişler. Sahipsiz kalınca burada kuş da yuva yapmış arkadaşlar. Bakın muhteşem güzelliğiyle sizlere kilisenin içerisindeki Kömürlük Kilisesi ismini aldığı, burada ateş yaktıkları, vaftiz ettikleri yer varmış arkadaşlar. Çocukları yıkıyorlardı tahminim burada. Burada Yunanca alfabeler var arkadaşlar. Şu kısımda daha fazla. Bakın şimdi sizlere videoyu durdurursanız okursunuz. Yunanistan'daki arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman bakın arkadaşlar, şuradan da yukarı katına çıkış var kilisenin. Şuradaki yazıları da iyi alayım. Kilise buradan bu şekilde papazın olduğu yer defineciler tarafından tahrip edilmiş arkadaşlar. Buradan yukarıya çıkış var. Basamaklardan çıkıyorum şimdi. Bakın. Burada bir alana daha çıktım odaya. Odadan şöyle bir küçük penceresi var odanın. Tahminim papazın odasıydı arkadaşlar. Vadi muhteşem arkadaşlar. Hele yemyeşil olması daha bir ahenk katıyor. Şuradan da daha bir üst kata daha çıkış var arkadaşlar. Bakın basamaklardan çıkıyoruz. Küçük bir alan burada da bizi karşılıyor. Burada bir penceresi var. Evet bakın şu manzaraya, peri bacalarına karşıda duruyor arkadaşlar. Bakın geldiğiniz zaman fotoğraf çekileceğiniz yerler bunlar. Bunların hepsi bir peri bacası. Daha ileriye doğru giderseniz daha büyükleri var. Şimdi güneş batımı, güneş girmesi için burada küçük pencereler var. Buradan iniyorum arkadaşlar. Şimdi keşfedemediğim nokta şurası arkadaşlar. Bakın ben biraz şey diyeceğim. Dışarıdan uzanacağım. Bakın burada o artık orayı keşfedemiyorum. Riskli ve korkunç.
Buradan basamaklardan tekrar iniyorum arkadaşlar. Böyle patika gibi güzel inişli çıkışlı yerler. Gezmesi güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Kilisenin dışına çıktım. Hızlıca. Hoppa. Haç işaretini bakın. Ve de yukarıdaki haç işareti. Bunlar hep ibadete ne kadar önem verdiklerinin delili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aynı zamanda Kömürlük Kilisesi'nde keşfetmiş olduk. Allah'a emanet olun. Beni takip etmeden ayrılmayın. Devamlı kanalıma yardımcı olmak, destek olmak isterseniz beğeniler, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.